Odyogram Pratikleri serisinin mikst tip işitme kaybı bölümünün ilk odyogramı düz, flat tip konfigürasyona sahiptir. Düz tip konfigürasyonlarda oktavlar arası 5 desibellik artış veya azalışlar vardır. Odyogram simetriktir. Bilateral orta dereceli kayıp vardır. Mikst tip kayıplarda kemik yolu eşikleri 20 desibelden kötüdür. Mikst tip kayıplarda hava kemik aralığının 10 desibelden fazla olduğuna dikkat ediniz. İkinci odyogramda konfigürasyon düz, flat tiptir. Eşikler simetrik özellik göstermekle beraber bilateral orta dereceli kayıp vardır. Kemik yolu eşikleri 20 desibelden kötü, aynı kulak, aynı frekans özelinde hava kemik aralığının 10 desibelden fazla olduğuna dikkat ediniz. Üçüncü odyogramda konfigürasyon sol kulak eşiklerinde 5 desibellik artış ve azalışlarla düz, flat tipken, sağ kulak eşiklerinde 500 Hz'deki 10 desibellik ve sonrasındaki düşüşlerle giderek düşen tip özelliğini göstermektedir. Odyogram simetrik olmakla birlikte bilateral, ileri seviyeli kayıp mevcuttur. Kemik yolu eşikleri 20 desibelden kötü, aynı kulak aynı frekans özelinde hava kemik aralığı 10 desibelden fazladır. Dördüncü odyogram, çok keskin düşen tip konfigürasyona sahiptir. Çok keskin düşen tip konfigürasyonlarda düz veya giderek düşen tipteyken eşiklerde oktavlar arası 25 desibel veya daha fazla kayıpların görüldüğü durumlardır. Her iki taraflı orta ileri dereceli işitme kaybı mevcuttur. Mikst tip kayıplarda kemik yolu eşikleri 20 desibelden kötü, hava kemik aralığı 10 desibelden fazladır. Beşinci odyogramda sol kulakta 2000 Hz'den sonra 30 desibellik düşüşle çok keskin düşen tip, sağ kulak ise yine 2000 Hz'den sonra 20 desibellik düşüşle birden düşen tip konfigürasyona sahiptir. Simetriktir. Bilateral her iki taraflı orta ileri dereceli kayıp vardır. Kemik yolu eşikleri 20 desibelden kötü, hava kemik aralığı da 10 desibelden fazladır. Altıncı odyogram simetriktir, her iki taraflı orta dereceli kayıp vardır. Mikst tip kayıplarda kemik yolu eşikleri 20 desibelden kötü olmakla birlikte hava kemik aralığı 10 desibelden fazladır. Sadece sol kulağın değerlendirildiği 7. odyogramda konfigürasyon oktavlar arası 5 ila 12 desibellik artışlarla giderek düşendir. İleri dereceli mix tip kayıp vardır. İyice aklınıza yer etmesi için sürekli tekrarlanıyor. Kemik yolu eşikleri 20 desibelden kötüdür. Hava kemik aralığı 10 desibelden fazladır.
8. odyogramda sol kulakta 250 Hz'den sonra 20 desibellik düşüşle birden düşen tip, sağ kulakta da 500 Hz'den sonra 15 desibellik düşüşle yine birden düşen tip konfigürasyon mevcuttur. Odyogram simetriktir. Her iki taraflı orta ileri dereceli mikst tip işitme kaybı mevcuttur. Mikst tip kayıplarda kemik yolu eşikleri 20 desibelden kötü, hava kemik aralığı 10 desibelden fazladır. 9. odyogramda her iki tarafta 250 Hz'den sonra görülen 30 desibellik kayıp çok keskin düşen konfigürasyona sahip olmasına neden olmaktadır. Odyogram simetrik olmakla birlikte her iki taraflı çok ileri dereceli kayıp vardır. Mikst tip kayıplarda kemik yolu eşikleri 20 desibelden kötü, hava kemik aralığı 10 desibelden fazladır. Bu çalışmamızın son odyogramı olan 10. odyogramın sol kulağın 500 Hz'den sonraki eşiğinde görülen 35 desibellik kayıp, çok keskin düşen tip, sağ kulağın 2000 Hz eşiğinden sonra görülen 15 desibellik kayıpla birden düşen tip konfigürasyona sahip olmasına neden olmaktadır. Odyogram asimetrik olmakla birlikte sol kulakta çok ileri dereceli mikst tip işitme kaybı mevcutken sağ kulakta ise hafif dereceli iletim tipi işitme kaybı mevcuttur. Tekrar hatırlamakta fayda var. İletim tipi kayıplarda kemik yolu eşikleri normal sınırlarda yani 20 desibelden iyiyken mikst tip kayıplarda 20 desibelden kötüdür.